Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Daha önce sizlerle bağlamalı lastik modelini çalışmıştık. Bağlamalı lastik modeli örerken bana biraz ilmek aktarışlarından dolayı zor gelmişti. Görüntüsü aynı bağlamalı lastik ama örülüş şekli bana göre daha kolay bir model anlatacağım bugün sizlere. İsterseniz bu modeli lastik olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz ana model olarak kullanabilirsiniz. Kıvrılmadığı için de her türlü örgüde bebek battaniyesi, bebek örgüleri, boyunluk, şapka, her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da modelimin arka yüzü. Arka yüzü de gayet hoş görünüyor. Burası da ön yüzü. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşan bir model. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3,5 numarada şişle çalıştım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben şu şekilde ilmeklerimi şişime taktım. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve modelimin kurulumunu yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters ilmekle başlıyorum. Sonrasında düz, sonrasında ters. Bir ters, bir düz olarak örüyorum. Ama ilk başlangıcı kenar ilmeğini örmeden alıp ilk ilmeğimi ters örerek başlıyorum. Bir ters, bir düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa alıyorum. Düz ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Ters ilmeğimi ise tersten girerek bir ilmek düz örüyorum. Daha sonra arka taraftan girerek bir ilmek de normal düz örüyorum. Yani ters ilmeğimi iki defa düz örmüş oluyorum. Yanındaki düz ilmeği de ördükten sonra ilk başlangıçta örmeden atlamış olduğum düz ilmeğimi bu üç tane olan ilmeğimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Burada iki ilmek örmüştük. Burada ilmek artışını engellemek için ilmeğimizi atlatmış olduk. Aradaki bir tane ters ilmeğimizi örüyoruz. İpimiz arka tarafta, düz ilmeğimizi örmeden diğer şişimize alıyoruz. Ters ilmeğimizi tersten girerek bir ilmek düz örüyoruz. Daha sonra normal bir şekilde düz ilmek örer gibi ikinci defa aynı ilmeği örüyoruz ve bırakıyoruz. Yanındaki düz ilmeği ördükten sonra ilk başta örmeden atlamış olduğumuz düz ilmeği bu üç ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyoruz.
Bir ters ördük. İpimizi arkaya alarak düz ilmeği örmeden atladık. Ters ilmeğimizi önce tersten girerek bir ilmek ördük. Sonra arka taraftan normal düz örer gibi bir ilmek daha ördük. Yanındaki düz ilmeği de ördükten sonra örmeden atlamış olduğumuz düz ilmeği bu 3 tane olan ilmeğimizin üzerinden atlatarak bıraktık. Kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamladık. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Aynı şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde örüyoruz. Bakın burada zaten düz ilmekler kendini belli etmekte aralarda. Arasında kalan ilmekleri bir ters, bir düz ve bir ters şeklinde örüyoruz. Yani ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemimizi yapıyoruz. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Bu sırada bakın ilk baştaki 3 tane ilmeğimizi bağlamıştık. Bu da ikinci bağladığımız ilmekti. Bu defa arada kalan bu 3 ilmeği bağlıyoruz. Bunun için başlangıçtaki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz, bir tane ters ilmek ördükten sonra başlangıçtaki 3 ilmekten sonra ilk gelen düz ilmeği bakın bağlama yaptığımız ilk modelin son ilmeği olmakta bu. İpimiz arka tarafta örmeden aldık. Ters ilmeği önce tersten girerek bir ilmek örüyoruz. Sonra arkadan girerek ikinci kez örüyoruz. Yanındaki düz ilmeği ördükten sonra örmeden atlamış olduğumuz düz ilmeği bu üç ilmeğin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Aradaki bir ters ilmeği örüyoruz. Düz ilmeği örmeden atlıyoruz. Ters ilmeği önce tersten sonra normal bir şekilde iki defa düz örüyoruz. Yanındaki düz ilmeği ördükten sonra bu üç ilmeğin üzerinden başlangıçta örmeden atladığımız ilmeğimizi atlatıp bırakıyoruz. Kalan ilmekleri bir ters bir düz örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi tekrar örgümüzün arka yüzünde aynı işlemi yapıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi düz olarak kabul ediyoruz. Yanındaki ilmeği ters, düz, ters, düz, ters. Bir ters bir düz lastik örer gibi arka yüzden daima aynı şekilde örüyoruz. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi 100.000'in üzerinde olan sayfa bana aittir.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk düz ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Tabi bu sırada ipim arkada. Ters ilmeğimi bir kere tersten girip örüyorum. Bir kere de normal şekilde örüyorum. İki defa örmüş oluyorum. Yanındaki düz ilmeği ördükten sonra örmeden atladığım ilmeği bu üç ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Arada bir ters örüyorum. Tekrar ipim arkada, düz ilmeği örmeden atlıyorum. Ters ilmeğimi iki defa örüyorum. Düz ilmeğimi de örüyorum. İlmek artışını engellemek için örmeden atlamış olduğum ilmeği bu üç ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlaşılabilmiştir. YouTube kanalım ücretsizdir. Abone olarak paylaştığım videolarımı günlük olarak takip edebilirsiniz. Lütfen beğendiğiniz videolarımı paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yapılışı bu şekilde bağlamalı lastikten biraz daha kolay örülen bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.